Mutfağımdan ve kanalımdan tekrar hepinize merhabalar. Yine güzel, sağlıklı bir yaz lezzetiyle geldim. Peynirli kabak mezesi hazırlayacağız birlikte. Malzeme listeme geçmek istiyorum. Böyle altı tane küçük kabaklardan kullandım. Siz dilerseniz girit veya sakız kabak da kullanabilirsiniz. Bir tutam dereotu, maydanoz ve naneye ihtiyacımız olacak. Bir kase lor peynir kullandım. Dilerseniz başka sevdiğiniz peynir çeşitlerinden kaşar peyniri hariç kullanabilirsiniz. dört yemek kaşığı kadar süzme yoğurt. Hatta labne peynir olsa ben biraz ekleyecektim. Labne peyniri de çok güzel yakışıyor bu tarifin içerisine. Biraz susam, beyaz susam, yarım kahve fincanı kadar zeytinyağı, bir yemek kaşığı bulgur, bir kase ceviz, bir küçük soğan, iki diş sarımsak. Baharat olarak nane, karabiber ve tuz kullanacağız. Şimdi bu güzel lezzeti hazırlamaya birlikte başlıyoruz. Tenceremize zeytinyağımızı alarak mezemizi hazırlamaya başlıyoruz. Yağımız hafiften ısındıktan sonra böyle minicik minicik doğramış olduğum kuru soğanımı ve sarımsağımızın bir dişini koyup güzelce karamelize olana kadar kavuracağız. Soğanlarımız kavrulurken kabaklarımın böyle dış yüzeylerini kazıdım. Rendenin iri tarafından geçiriyorum. Şimdi bütün kabaklarımızı bu şekilde rendeleyeceğiz. Soğanlarımız gayet güzel kavrulup şeffaflaştı. Rendenin iri tarafından geçirmiş olduğum kabaklarımı tencereme ekliyorum. Kabaklarımız kavrulup su salmaya başladığı esnada böyle bir yemek kaşığı kadar yıkanmış bulgurumu ekliyorum. Baharatlarımızı ilave ediyorum. Ve kendi suyunda pişmek üzere kısık ateşte kabaklarımı önce harlı ateşte pişirdik bu arada. Ocağıma bırakıyorum. Güzelce bunları şimdi kavurup yumuşatacağım. Kabaklarımız kısık ateşte pişmeyi sürdürürken biz de peynirli harcımızı üzerinin sosunu hazırlıyoruz. Böyle peynirimi önce bir küçük kasemin içerisine alıyorum. Süzme yoğurdumuzu ilave ediyorum. Ve bir çatal yardımıyla pürüzsüz bir kıvam alana kadar güzelce ezmeye başladım. Bir diş sarımsağımızı ayırmıştık. Bunu sıkıyorum. Bu arada yeşilliklerimizi güzelce yıkadık ve incecik doğradık. Bunu da ekliyorum. Harcımızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Bu arada kabaklarım da gayet güzel suyunu çekti. Bulgurlarım yumuşadı. Artık soğutup servise geçebilirim.
Sıra cevizli susamlı üstünün karışımını hazırlamaya geldi. Cevizimin içerisine biraz beyaz susam ilave ediyorum. Ve bunları şimdi güzelce kavuracağım. Mezemizin bir porsiyonunu birlikte hazırlamaya başladık. Soğumuş olan kabağımı servis tabağımın içerisine aldım. Üzerine peynirli harcımdan indiriyorum. Ve şimdi güzelce bunları iç içe geçene kadar bir karıştıracağım. Üzerine kavurmuş olduğumuz susamlarımdan ve cevizimden gezdiriyorum. En son üzerine biraz zeytinyağımdan gezdirerek soğuk mezemi hazırlığını bitiriyorum. Mezemiz son haliyle artık sunuma, servise hazır. Yazın sevdiklerinize soğuk soğuk serin yapıp ikram edebileceğiniz çok güzel bir peynirli kabak tarifi bıraktım buraya. Tarifimi deneyecek arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Yumuduk Mutfak'ta başka güzel tariflerde, lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.